Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir deste inceleme videosuyla karşınızdayım. Tabii ki bu videoyu ilk defa yapmıyoruz. Daha önceden çok deste inceledik. Önceden baktığımız destelere bir göz atmak istiyorsanız da yukarı oynatma listesini bırakıyorum. Bugün Bicycle'dan %100'e yakın custom bir deste inceleyeceğiz. Bakacağımız deste Bicycle Odyssey destesi. Bicycle'ın son yıllarda çıkarttığı güzel destelerden biri. Kendisini öne çıkaran, farklı kılan birkaç tane özellik var. Zaten bu özellikleri birazdan konuşuyor olacağız. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Önce bir tasarım incelemesinde kutu tasarımına bakacağız. Kartların tasarımına bakacağız. Desenden kartlar ekstra olarak çıkıyor. Bir bunları konuşacağız. Sonra ikinci kısımda biraz daha teknik detaylarla videomuzu tamamlayacağız. Şimdi dilerseniz tasarım incelemesiyle videomuza başlayalım. Burada da tabii ki her zaman yaptığımız gibi önce bir kutu tasarımı. Biz Bicycle kartlarda özellikle hani kartın modeli neyse, mesela Stargazer mı, Flannel mı, Dragon Lord mu, Cyber City mi neyse o model ismini kutunun ön kısmında görmeye alışkınız ama burada biraz daha farklılığa gidilmiş, zaten konuşacağız. Ön tarafında Bicycle, arkada kutunun, daha doğrusu kartların arka dizaynında aşina olacağımız motifler, detay motifleri, lacivert üzerine gri foil tak dediğimiz, yani parlak bir kutu tasarımını görmüş oluyoruz. Ortada bir tane pusula figürü, ön tarafta zaten ekstra bir şey yok. İlk başta bahsettiğim gibi Odyssey destenin modeli yan tarafa yazılmış. Diğer tarafa baktığımızda neredeyse bütün Bicycle destelerde gördüğümüz gibi Air Cushion Finish Made in USA. Üst kısma baktığımızda Bicycle Playing Cards. Destenin altında tabii ki destenin üretim yılı, USB-C'nin açılımı, tüm hakları saklıdır, barkod gibi alışkın olduğumuz ibareler. Arka tarafında ise yine birçok Bicycle destenin alışkın olduğumuz gibi kartların arkasıyla aynı bir kutu tasarımı. Burada yine destenin arkasıyla ilgili bize fikir vermiş oluyor ama zaten birazdan kartların kendisine bakacağız. Seal standart, sürekli aynı, bütün Bicycle'larda gördüğümüz, daha doğrusu standart seal diyebileceğimiz bir seal. Flap kısmına baktığımızda da şu iç kısma yine iki tane şöyle pusula figürü görmüş oluyoruz. Kutuyla ilgili söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Zaten kendisine özel kılan detaylar var gördüğünüz gibi. Şimdi de kartlar. Önce back design'ı konuşalım. Bahsettiğim gibi çok fazla detay var. Kartların arkasında da zaten kutunun arkasına benziyor. Ayrıyeten kalın bu border, şu dıştaki çerçeve kısmına border diyoruz. Artı içerisinde çizilen iki tane karede şu en dıştaki ve bir içindekinden bahsediyorum. Kutunun arka kısmını biraz daha tabii ki detaylandırmış ve güzel göstermiş durumda. Yine tabii ki aşina olduğumuz bir pusula figürü.
Tüm detaylarla beraber şu şekilde inceleyebilirsiniz. Kartlara geçtiğimiz zaman kartlar %100 custom. 4 tane as custom ilk başta. Normalde bir tane as custom olur genelde. Geri kalanlar standart olmuş oluyor ama bu deste özelinde değil. Önce bir maça astan konuşalım. Bicycle Odyssey demiş. Aynı pusula figürünün maça asa işlendiğini görüyoruz. Altta USB-C'nin açılımı, Made in USA ve destenin seri numarası olduğunu tahmin ettiğim bir takım sayılar. Burada ilk gözünüze çarpan şey şu olmuştur diye tahmin ediyorum. Şu köşe kısımlara biz pip diyoruz. Bu pipler genellikle standart indeks ya da jumbo indeks olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi jumbo indeks pipleri ben çok sevmediğim için koleksiyonumda bulundurmuyorum. Ama şu boyut jumbo indekse biraz daha yakın. Yani ne demek istediğimi anlatmaya çalışırsam mesela şu iki kart arasındaki boyut farkını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada şunu görebiliyor olacağız. Kırmızı kartların biraz daha koyu renk olduğunu. Mesela şu ikisi arasındaki ton farkı çok net bir şekilde anlaşılıyor ki zaten buradaki kupaların boyutu, daha doğrusu suitlerin boyutu da farklı. Yani şu deste standart bir Bicycle'a göre %100 farklı durumda. Yüz kartlar da tabii ki unique olmuş olacak. Önce diğer aslardan konuşalım. Bu arada siyah kartların da kırmızı kartların da ortasında şöyle detaylar hakim. Bunları geçtiğimizde yüz kartlar şöyle yakından göstereyim. Dediğim gibi %100 custom. Kupa vale, karo vale şeklinde. Number kart dediğimiz sayı kartlarına geldiğimizde ise yine dediğim gibi biraz önce bahsettiğimiz gibi tıpkı büyük bir tasarım var köşelerde. Tabii ki 2 pips burası. Normalde bunun dörtlü olan versiyonları da oluyor desteden desteye göre değişecek şekilde. Destenin ortası tabii ki normalde Bicycle'a göre çok farklı diyebiliriz. Güzel bir deste. Ben Jumbo Index desteleri hiç sevmem normalde. Ama bu deste öyle bir izlenim yaratmıyor. Hani elinize aldığınız zaman destenin çok da anormal olmadığını görebiliyorsunuz. Zaten Jumbo Index deste seviyorsanız bu desteği de çok seveceksiniz. Çünkü hem Jumbo Index havası var hem de arka planını falan çok sevdiğim destelerden biri olduğunu söylemem gerekiyor. Desteden iki tane Joker çıkıyor. Pusula figüründe iki tane Joker. Jokerler genellikle benim elimde olmadığı için ben size fotoğraf olarak gösterebiliyorum. Şu anda da bu Jokerlerin fotoğrafını ekranda görüyorsunuz. Birbirinden farklı renkte iki tane Joker çıkmış oluyor. Hani tip olarak aynı ama sadece biri lacivert, biri siyah diyebiliriz. Ayrıyeten bir tane double backer çıkıyor. Double backer'ın ne olduğunu bilmeyen yoktur ama şu karta biz ve double backer diyoruz. İki tarafında sırt dizaynla çevrili olan kartlara double backer deniyor. Ama tabii ki böyle iki tane kartın birleştirilmesi şeklinde değil. Şöyle tek bir karta iki tane sırt dizaynın basıldığını düşünebilirsiniz. Ekstra çıkan kartlar da bu şekilde. Tasarımla ilgili her şeyi konuştuk galiba. Kutu tasarımını konuştuk, kartların tasarımını konuştuk. Desteden çıkan ekstra kartları konuştuk. O zaman bu desteğe nasıl ulaşabiliriz gibi veya hissiyatı nasıl gibi detaylarla videomuzun ikinci kısmına geçelim.
Ben Jumbo Index deste çok sevmememe rağmen bu deste sevdiğim destelerden biri. Zaten Made in USA Air Cushion Finish'i gördüğümüz anda bu destenin hissiyatının normal bicycle'larla aynı olduğunu anlayabiliyoruz. Onun dışında kalınlık, incelik olarak da herhangi bir fark gözüme çarpmadı. Varsa bile çok ufak bir farklılıktır. Ama standart bicycle'la ilgili hissettiğiniz her şeyi bu desteyle de hissedebilirsiniz. Dolayısıyla cardistry için de, kart sihirbazlığı için de gayet uygun. Onun dışında şu Jumbo Index bazı kart numaralarında size sorun çıkarabilir. Bazı numaralarda size kolaylık sağlayabilir. Dolayısıyla çok böyle aman aman tavsiye edeceğim bir deste değil. Ama eğer tasarımını sevdiyseniz ve Jumbo Index destelere özellikle ilginiz varsa mutlaka düşüneceğiniz destelerden biri olsun. Türkiye'de online alışveriş sitelerinde bu deste var mı şu an bilmiyorum. Çünkü bir oluyor bir olmuyor genellikle. Ama yurt dışındaki fiyatı 7,5-8 dolar civarı. Ama tabii ki buna getireceğiniz zaman kargo ücreti artık gümrük vergisi gibi detayları da katmanız gerekecektir. Onun dışında neyden bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Desteğin kimlere hitap ettiğini söyledik. Kartların hissiyatından bahsettik. Ulaşımından bahsettik. Tasarımından bahsettik. Mutlaka unuttuğumuz şeyler olmuştur. Birkaç kez söylediğimiz şeyler olmuştur ama Bicycle Odyssey ile ilgili her detayı size aktarmaya çalıştım. Bicycle Odyssey bu şekildeydi. Umarım desteği, videoyu ve genel olarak kanalın konseptini beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.